Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft Pocket Edition Survival bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bugün serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hatırlarsanız en son harika bir şeker kamışı farmı yapmıştık. Farmı da gayet beğendiniz. Ben de o yüzden çok geciktirmeden hemen bir video daha çekmek istedim. Yani araya çok mesafe girmeden hemen bir bölüm daha yayınlayalım istedim. Ve bu bölüm farmlardan devam ediyoruz. Bu arada unutmadan buraya böyle bir elektrikli creeper koydum. Şimdi bu bölümki yapacağımız şeye dönecek olursak, bu bölüm çok güzel bir tatlı orman meyvesi farmı yapacağız. Ee, yapısında akasya kullanacağım. Farmı bu arada baştan söylüyorum, Loser'dan gördüm. Farmdan da Loser'dan etkilendim, yapısından da Loser'dan etkilendim. Yorumlarda bu tür şeyler artık gerçekten takmayacağım. O gördüğüm videoyu da açıklama kısmına linkini koyuyorum. Oradan gidip siz de izleyebilirsiniz. Yani o da akasya kullanıyordu ve akasya gerçekten tilkiler de filan turuncu olduğu için, ee, şeyin rengi de açık olduğu için tatlı orman meyvesinin hoşuma gitti. Ben de o yüzden akasya kullanmak istedim. Bu şekilde birazcık tuzak kapısı yapacağım akasyadan. Şuraları bu şekilde kaplayacağız. Tilki sesleri geliyor bu arada. Tilkileri de ben buraya hapsettim. Bu arada farmın e, Java'da çalışma mantığıyla P E'de çalışma mantığı biraz farklı. Yani P E'de sadece tatlı orman meyvesi vermiyor bu farm. Tavuk tüyü veriyor. E, zümrüt veriyor. Anlamadığım bir sebepten dolayı, yani bir bug sonucu galiba zümrüt de düşürüyorlar durduk yere. Yani saçma bir durum ama olan bir durum. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu şekilde yaptık gördüğünüz gibi. Bize birazcık cheat gerekiyor. Her şeyi akasyadan yapacağız bu bölüm. Şunları da yapalım. Ve birazcık scaffolding olacaktı üstümde. Şuraya koyacağız. Ve ben birazcık daha bir şeyler ekledim şu şekilde. Şuraları şöyle birazcık dışa çıkartacağım. Ee, yapıyı birazcık daha kaba göstermek istiyorum. Böyle yere sanki iyice sabitlenmiş gibi dursun. Birazcık. Bu şekilde daha hoş olacaktır. Ya da buralara birer tane koyup şuralara merdiven de koyabiliriz. Bunları soyup. Aynen öyle de yapabiliriz. Bir tane köpek koydum. Ee, Java'dan farklı olarak M C P'de yani Normal gezen başıboş köpeklere tasma bağlayamıyorsunuz. Ben de o yüzden bunu kayağa bindirdim ve buraya çıkartana kadar gerçekten ecel terleri döktüm. Hiç kolay olmadı. Ee, bunun amacı da tilkiler uyuyor bildiğiniz üzere. Her zaman çalıştırmak. Bunu Java'da yapmak çok basit aslında, tasmayla getirmek, ama P'de gerçekten çok zor bir süreçti benim için bu tilkileri falan getirmek. Şimdi çatıya geçecek olursak şu şekilde şuraları yapacağım. Şurası şu şekilde bağlanacak birbirine. Etrafta açık bir kısım olmayacak. Şuradan bir blok üste çıkartacağız. Şurayı da şu şekilde kaplayacağız. Burası açık kalabilir bu şekilde. Bu herhangi bir sorun barındırmıyor. Burası da böyle kalsın. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Bunun içine şimdi tatlı orman meyvesi ekeceğiz. Ama aşağıda da yapmamız gereken bir şeyler var. Hemen aşağı doğru da inelim. Şu envanteri bir şuraya boşaltacağım. Şimdi birazcık bize ray, huni, e, şundan böyle bir tane bırakıcı, e, su kovamız var mı? Şöyle boş kova var. Bunu hemen su alırız. Şuraya iniyoruz. Şimdi şurada bizim hunilerimiz olacak. Ve şu noktada da geri dönüş sağlayacağız. Artık bunu kaç kere yaptık zaten, siz de biliyorsunuzdur. Tek sorun şuraya vereceğiz biz huni hattını. Bu şekilde kalsın şimdilik. Şimdi şuraya bir tane elektrikli ray. Şu sıra tamamen elektrikli ray. Ama bu bunu kitler. Olsun, huni'nin yerini değiştiririz. Hiç sorun olmaz. Çünkü huni kitleniyor biliyorsunuz elektrik alınca. Huni'yi şuraya da bağlayabiliriz. Şu şekilde kalsın. Şimdi buraya redstone bloklar gelecek. Ee, şuraya bir tane elektrikli ray geliyor. Ve kalan yerlere şu şekilde normal ray çekiyoruz. Şurası olmayacak. Hemen birazcık redstone blok getirelim. Şurayı şu şekilde yapıyorum. Şu şekilde devam. Şurası şimdi buna bağlanacak. Bunu kıralım şimdilik. Şuradan şu şekilde. Şurayı kır. Şu şekilde getiriyoruz. Ve böyle. Şimdi bunu nereden veriyorduk biz? Ee, şuradan veriyorduk galiba, aynen. Şimdi burası tamam. Şurada bir olayımız olacak. Bunu bırakıcıya bağlayacağız. Şu şekilde. Ve buradan bir kanal açacağız depolamaya doğru. Hemen depolamayı yapacağımız alana doğru da bir gidelim diyeceğim de şunu bir alırsam israf olmasın. Şimdi burayla işimiz bittiği için şuraya da bir tane redstone blok atalım. Şimdilik işimiz bitti bu arada. Buraya tekrar döneceğiz. Şuranınkini de koymamışız. Onu da bir atalım. Güzel. Şimdi depolama için ben şöyle bir şey tercih ettim. Şu sıra neresi? Ee, eksi yirmi beşe on dört. Tamam. Şuraya şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şuradan on dörde doğru kazacağız. Şöyle meşale de koyayım, siz de görün.
Çok güzel. Şimdi su sekiz blok akıyor zaten. Depolamayı yapacağımız yere kadar suyu bir akıtalım biz. Şuradan mesela bu direkt buraya fırlatacağı için şurayı kapatırız. Direkt buradan alırız eşyaları. Gittiği yere kadar götürsün. Tamam, burası. Şimdi o zaman buraya birazcık bir oda kazmamız gerekiyor ki yapımızı yapalım. O zaman hemen burayı birazcık kazıyorum ben. Şimdi sandık veya e, variller burada olacağına göre burası küçük bir oda olacak çünkü. Bizim hunilerimiz burada olacak. O yüzden bizim bunları buraya çıkartmamız gerekiyor. Şuradan şöyle bir e, bırakıcı koyuyorum. Şuraya da bir tane huni koyuyorum. Şimdi buna bir sistem çekeceğiz. Onu da şuradan çekeriz. Şimdi buraya ben varillerimi getireyim. İki tane koysam yeterli olur diye düşünüyordum ama e, o sayıyı aynen iki yeterli olur ya. Ben çok büyük bir depolama olsun istemiyorum. Sürekli zaten bunun satışını gerçekleştireceğim. Tatlı orman meyvesinin. İndirimli bir fiyattan satış yapacağız sürekli. Hemen malzemeleri birazcık yaptım. Hızlıca tekrardan gidiyoruz şuraya. Şimdi ben buraya koyacağım varilleri. Şimdi burası çok karanlık oldu. Ee, şöyle bir meşale. Şuraya hunilerimi bağlıyorum. Şurayı birazcık kazacağım ve sınır. Ee, bu alan bize yeterli olur. Aynen yeterli olur. Şimdi şurayı kapatıyoruz. Bu şekilde. Ama tek bir sorun var. Bize bir tane daha huni gerekiyor. Şuradan alalım. Şimdilik. Şurayı kıracağım. Şuraya bir tane daha bağlamamız gerekecek. Ve burayı şu şekilde kapatıyorum. Bu sıraya çıkmak yeterli olacaktır bize. Şurayı da kapatalım. Şimdi bir tane daha huni getireceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir kovada bir su alalım. Buradan alsam geri sınırsız olur zaten. Çok bir sorun olmayacaktır zaten. Şuradan şunu koyalım. Burayı kapatıp şuraya da bir tane şöyle blok koyuyoruz. Şurayı da şimdi kapatalım. Buraya bir yapı yapacağım bu arada. Sadece şimdilik sistemi bitirmeye yönelik e, çalışıyorum. Buranın işi bitmedi. Şuradaki bırakıcıya gitmem gerekiyor. Burası tamam. Ha, gerçi burası tamam. Diğer taraftakini yapmadık. Şurada bir bırakıcı daha vardı biliyorsunuz. Bunun sistemini yapmadık. Bunun sistemini de şu tarafa yaparız. Buraya şu şekilde bir çözüm buldum. Şuradan e, sinyalin diğerini getireceğiz. Şu şekilde. Yani başka çözüm yok gibi.
Bu da bu şekilde bağlanmaz. Şuraya da bir tane yineleyici koysak bu iş olacaktır. Hemen bir denemesini yapalım şu şekilde. Hızlıca. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi şurayı e, kapatacağız tamamen. Şu şekilde. Evet. Böyle iyi. Şimdi buraya bir tane e, hunili vagon atacağız. Bu burada dönmeye başlasın. Herhangi bir sorun olmaz zaten. Aynen. Şimdi sistemin bu yönü tamam şu anda. Yani burada herhangi bir eksik kalmadı. Bir tek şurası kaldı şu an galiba. Bir de şuranın yapısal anlamdaki kısmı kaldı. Bu arada eşyalar buraya gelmiş mi sorunsuz bir şekilde içine attığımız? Gelmiş gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Bu arada bunu niye göletin böyle kuyunun altına yaptım bilmiyorum. Açık alanda çok bir yer olsun istemedim. O yüzden de burası mantıklı geldi oradan bir kanal açıp yapmak. Şimdi tilkilerimizi getireceğiz. Şöyle üç tane tasma alayım. Şimdi size şöyle tasmalayacağım. Bir rahat durun. Şu şekilde götürüyoruz. Gelin bakalım çocuklar. Şimdi tek eksik galiba şu an buraya tatlı orman meyvelerini ekmek. Onu da hemen yapalım. Bu arkadaşlar tatlı orman meyvelerinin içinde gezebiliyorlar. Yani o yüzden herhangi bir sorun olmayacaktır. Sistemin bu kısmı da bitti. Sadece şu an bunların büyümesi kaldı. Şöyle hatta tatlı orman meyvelerimizi de fırlatalım içeriye. Bu zaten kapacaktır. Burada durum ne? Şimdi her seferinde bir tane huni denk geldiği için az az veriyor bu arkadaş. Yani o yüzden ona yapabilecek pek de bir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar bunlar burada büyüye dursun tatlı orman meyveleri ve biz de son olarak gidip şuranın yapısını bitirelim o zaman. Şöyle biraz yapı bloğunu alalım. Şunları şunları da alalım. Bu şekilde. Ve gidip yapıyı tamamlayalım. Bu turuncu bir temadan gidelim ya burada. Şöyle zemin sade olsun. Duvarlarla ilgili aklımda bir şey var. Sadece şu ortaya kolon atacağım. Şuraya bir tane merdiven. Birazcık şöyle tahta yapalım kalanları. Şurayla da ilgili aklımda bir plan var ama şimdi yapamayacağız gibi görünüyor. Şuraları nasıl yapalım çatıya? Çatıyı da şu şekilde merdiven atalım. Crafting table'ı koy. Şurayı şöyle. Şuraya da bir tane slab. Evet, gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, sistem bu şekildeydi. Yani bence gayet güzel oldu. Benim gayet hoşuma gitti. Yapısal olarak da gayet güzel. Hatta o tarafa doğru da bir gidelim şöyle. Yapısal olarak da güzel. Ee, verim olarak da henüz verimini göremedim ama ilerleyen videolarda ya da bir sonraki bölümde verimi de sizlere söylerim zaten.
Ama videoyu kapatmadan önce ufak bir de klip hazırlamıştım ben. Ee, bildiğiniz üzere köyümüz genişliyor artık ve şu tarafa ve şu tarafa doğru ben alan kazıları yaptım. Yani buranın herhangi bir kaydını almadım kazarken ama şu tarafın kaydını aldım. Bu arada buraya da yakında güzel bir proje gelecek. Onun da kolonlarını attım şimdiden. Şu tarafın kazarken kaydını aldım. Kayıtta e, parlayan mürekkep balığı ve axolot bulmuştum. Onlar da zaten kayıtta var galiba. O zaman sizleri kayıtla baş başa bırakıyorum.